Merhaba sevgili mutfak severler. Bugün kışlık marmelat, pestil ve kalan posalarıyla meyve suyu hazırlama yöntemleriyle karşınızdayım. Ben bahçeden topladığım erikleri kullandım. İsterseniz vişne, kayısı gibi meyveleri de kullanabilirsiniz. Öncelikle 2-3 kilogram kadar eriğimizi temizleyip yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Kısık ateşte ara ara karıştırarak eriklerin sulanmasını sağlıyoruz. Eriklerimiz iyice yumuşayıp suyunu salınca süzeğimize aktarıyor ve soğumasını bekliyoruz. Önce kaşık yardımıyla, soğuduktan sonra da çekirdek ve posası kalıncaya kadar el yardımıyla süzekten geçiriyoruz. Süzekten geçirdiğimiz erikleri tenceremize alıyor, üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Ben şeker oranını çok yoğun sevmiyorum. Özellikle mayhoş meyveler kullanmayı tercih ediyorum. Meyvenin kendi şeker oranını da düşünerek şeker kullanımını minimum seviyede tutmaya çalışıyorum. Şeker oranını fazla sevenler 2-3 su bardağı şeker de katabilir. Eriklerimizin üzerine ilave ettiğimiz şekeri karıştırarak eritmeye çalışıyor ve ocağımıza alıyoruz. Şeker eriyip marmelatımız kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 5 dakika daha kaynamasını sağlıyoruz. Kıvam aldıktan sonra ocağımı kapatıyor ve tenceremi yan tarafa alıyorum. Daha sonra küçük kavanozlara sıcak sıcak erik soslarımızı dolduruyor ve hemen ağzını sıkıca kapatıyorum. Kavanozlarımızın hava almamasını sağlamak için ağzını kapattıktan sonra ters çevirip bekletiyoruz. Geriye kalan erik sosunu yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aktarıyor, el hareketiyle kaydırarak erik sosunun her noktaya ulaşmasını sağlıyorum. İçerisine yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimizdeki pestillerimizi güneş alan bir noktaya kaldırıyoruz. Yaklaşık 3-4 gün kurumalarını bekliyoruz. Ben çok kalın dökmediğim için benim pestilim 3-4 gün içerisinde kurudu. Pestilin kalın dökülmesi kuruma gününü de uzatacaktır. Kalan çekirdekli posayı da tenceremize alıyor, üzerine bir miktar su ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımıza alıyor, üzerine bir çay bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Şeker ilave ettiğim meyve suyumu kaynatıyorum. 5-6 dakika kaynadıktan sonra ocağımı kapatıyor ve tenceremi yan tarafa alıyorum. Kaynayan meyve suyumu bir süzgeç yardımıyla süzüyorum.
Süzdüğüm meyve suyunu sürahiye alıp soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Sadece eriğimizin çekirdekleri kaldı. Yaklaşık 4 gün sonra pestillerimizin kurumuş olduğunu gözlemliyor ve yağlı kağıttan ayırarak rulo şeklinde katlıyorum. Daha sonra bıçak yardımı ile kesiyor, bir kısmını servis tabağına, kalan kısmını da saklama kabına alıyorum. Buzdolabında uzun süre dayanabilse de kışın tüketmeyi düşünenler derin dondurucuda da saklayabilir. İşte kışlık marmelatlarımız, pestillerimiz ve meyve sularımız hazır. Günün herhangi bir öğününde atıştırmalık olarak tüketeceğiniz bu pestiller aynı zamanda kahve yanına da çok yakışıyor. Gönül rahatlığıyla mutfağınızda tüketebileceğiniz bu enfes tatları mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.